Nasılsınız efendim? İyisiniz inşallah. İyiyiz iyiyiz. İyiyiz. İyiyiz efendim sağ olun. Siz sormalı. <laughs> i̇yi diyelim iyi olalım. Tabi tabi. Celal de çok isterdi Yasemin Ateş'in bu mutlu gününe şahit olmak ama işte. Ayşen'im de gitti zaten. Evet. Allah kavuştursun. Hiç böyle bir zamanda yapılır mı canım böyle işler? Oğlan bizim değil, kız bizim değil, bize ne bunlardan? Anneciğim yine huysuzlandınız, uykunuz falan mı geldi? Yazsanız mı acaba? ne münasebet? Çocuk muyum ben? Görüyorsunuz değil mi? Oğlum yok ya... ...beni itip kakıyor böyle işte. Kızım sen sakın böyle yapma. Gelinler kayınvalideleri sözünden çıkmazlar. <laughs> Babaannem ne şakacı ya, şakacı şakacı. Sus! Sevzek, sevzek. Konuşma sen oradan. Efendim, babamız yok mu? Ee, babamız yurt dışında maalesef, maalesef. Ee, tabii bu böyle acele olunca yetişemedi. Aman, hiç önemli değil canım. Sonuçta Emin Baba yanımızda. O da çok sevdiğimiz bir aile dostumuz sağ olsun. Bizi kırmayıp geldi. Yanlış, yanlış. Anlamayın. Emin Baba dediği aslında... ...hani bizim orijinal dayı figürümüz bu. <laughs> Dayımız oluyor. Tabii ki ama demin kardeşim sen de hiç yardımcı olmuyorsun. Bugünlük ödünç aldık diyelim. Yani erkek tarafı oldu ama kusura bakma. Bugün öyle oldu oğlum başka zamanda sana bir kız isteyeceğiz yani. İnşallah dayı inşallah. <laughs> biz de şu kahveleri şey yapalım. Kahve işi alacakmış. Biz <de. gülüyor> Ay bayağı bayağı isteyecekler seni. Çok heyecanlı. Acaba ne konuşuyorlar içeride? Ne konuşacaklar kızım? Havadan sudan konuşuyorlar. Hep böyle oluyor değil mi o? <laughs> Ayrıca ne heyecanlı kız bu böyle? Zaten evliler yani. Geçti gitti her şey. Olur mu canım? Yani ilk defa ailemizden kız isteniyor. Heyecanlı tabii. Ay şey mi yapsak? Ee, damat kahvesi, tuzlu kahve. ha? Aa, aa var ya dengesiz mengesim. Ben bu kızı çok seveceğim galiba. Bak adettendir yapmak şart. Ay delirdiniz herhalde. Söyle lan saçmalama Allah aşkına ya. Şimdi sen de Allah aşkına gaza getirme şu kızı. Aa! Yasemin'ciğim şimdi sen yapmazsan ben yapmazsam. Değil mi? Yani bu adetleri kim devam ettirecek? Hem eğlence olur hadi. Hı. Ne olacak o eğlenceli? Ateş kahve içecek, püskürtecek biz de ona güleceğiz. Aa komik eğlenceli. Şişt, bak bak Hoca şimdi nasıl düşünürmüş görüyor musun? Ya tabii ki kızım ya çeçinlerden kız almak kolay mı? Hadi düz yapalım. Kız çekil şuradan çekil çekil çekil. Tuzsuz olmaz o iş bak. Aa, şimdi Hı. hop. Ha. Koyuyorum. Koy, koy. Ay. Koy koy daha koy. Daha yetmez. yetmedi mi? Daha yetmez koy koy. Ha. Bunu bakayım dur bakayım. Hop acı. Olmaz o. Olur olur. Ay olur, olur. onu da koydu dur o zaman hop bu da geldi. Daha, daha, daha. O renge bak nasıl alev alev oldu kız kahve yanıyor valla. Ha karabiber karabiber. Ondan da mı? Tabii tabii. Ey. Biz buna şirin dedik bayağı içinden cadı çıktı ayol. Sihir yapıyor görmüyor musun? Küçücük fincan içimden cadı kazanına çevirdi. Ay şirin içilmez o ya. Ay içilse de öldürür zaten gider yani. Öldürmez ben tıp okuduğum için biliyorum ablacığım. Öldürürse de ben müdahale ederim. Ha. Ama o Sondakine atalım. O ablacı, o ne gereksiz bir laf. Bak tek Süheyla de Süheyla. Bak ne güzel geliyor net. Çok net. Hadi gidelim net net. Şişt. karıştırma Bak şuradaki. Hı hı. Ben de o göz var mı ya? Allah. Ya sana helal olsun be. <laughs> Dibine kadar içecek ha onu? Bir şey olmaz değil mi kusup falan? Birince burnundan duman çıkar. Hı. <laughs>